Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün e, Çubuk'taki canlı hayvan pazarına geldim. Yani küçükbaş ve büyükbaş hayvanlar da satılıyor burada. E, pek anlamam ben bu işten. Hatta pek değil, hiç anlamam. E, benim için yani koyun deyince, kuzu deyince kasaptan aldığımız et. E, aynı şekilde sığır deyince de gene kasaptan aldığımız et gelir aklıma. Pazarın içerisinde sadece görüntü alacağım. Yani e, mümkün olduğunca çok müdahale etmeyeceğim. Ne olduğunu da bilmiyorum. E, buraya geliş amacım da bahçemiz için belki e, birkaç tane kuzu alalım. İşte sevimli olsun. Hem besleyelim, büyütelim hem de e, belki büyüyünce işte keser yeriz gibi bir amacımız vardı. O yüzden şöyle Çubuk pazarını geldim. E, pazarı şimdi gezmeye başlayacağım. E, pazarda arkadaşlar dediğim gibi bir şey bilmediğim için e, fiyat da sormayacağım çok. E, ama zaten konuşulanlardan duyarsınız. E, buradan Çubuk pazarını bir bu haftalık gösterelim istedim. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın. Hep tavuk olacak değil ya. Çubuk canlı hayvan pazarını çekiyorum.
Tamam onu deme şey.
Değil, değerini ver, değerini.
Selamünaleyküm. Ben anlamam ya, sadece öyle hobi olarak çekiyorum. Yani çekenden mi?
elli milyon alıyor abi.
Abi çok iyiymiş ya sizin ticaret. Gelmeden ellilik olursan bir daha beni bul bir daha beni burada bulamazsın.
Az değil mi? elli lira az diyor. Olur mu canım? Buyur devamlı gel. Nasıl olsun?
Tarlayı sattık, öküz de lazım değil. Bir işe yaramıyor. He. Bir işe yaramıyor öküz.
Atları da satıyorlar galiba.
Burada güzel bir tane buzağı var. Arkadaşlar yani ben pek anlamam. O yüzden konuşmuyorum. Sadece göstermek için. Çubuk Canlı Hayvan Pazarını şöyle bir çekiyoruz. Abi ne kadar kuzular?
Dönüyorlar la. Evet.
Kuzular ne kadar?
Bunlar yedi yüz elli kayma.
Anaları ne kadar?
Araları ee, bir lira, birer lira.
İyi maşallah. Pazar olsun abi.
Sağ ol.
Oo, boynuzlu başlar var. Selamünaleyküm. Ne kadar abi keçiler?
He?
Ne kadar keçiler?
Anlamadım.
Keçi onların. Maşallah. Şunları şöyle bir göstereyim. Bunları oğlak herhalde. Yani keçi yavrusu. Kuzu. Bir tanesi öksürüyor ama. Ne kadar abi bunlar?
Bunlar bin yüz lira.
Kuzulara ne istiyorsun abi?
Kuzular da birer lira.
Abi ne kadar keçiler? Yavrular, yetişkinler. yedi yüz elli lira.
Hepsi değil mi?
Dişiler senin reis. Ha şura.
Orada bu arkadaş.
Abi, abi bu kuzular kimin?
Erdem. Benim abi buyur.
Ne kadar abi?
Hangisi abi?
Ya genel olarak fiyatlar ne abi?
sekiz yüz, dokuz yüz, yedi yüz, altı yüz, beş yüz her çeşit malımız var abi.
beş yüzden başlıyor bin liraya doğru.
Evet abi. Çubuk Pazarı Türkiye'nin en ucuz hayvan pazarı.
En pahalı pazarı bura.
En ucuz hayvan.
Abi ben anlamam. Ben sadece hobiciyim diyeyim. Yani ben hayvan seviyorum.
Git başka yere bak bakalım. Mesela abi. Git başka yere bak.
Abi şimdi bundan iki tane alsak kuzuyu bahçemizde büyütebilir miyiz ya?
Bunlar kuzu değil abi.
Oho.
Bunlar toklu olmuş kalan.
Ne abi bunlar? Ne olmuş?
Toklu.
Toklu olmuş bunlar.
Kuzu kuzu yani kuzu sen büyür büyür. Büyür. Tok olmuş diyor kuzu büyür.
Sen şöyle kuzu al şu karşıdaki gibi kuzudan.
Ha, kuzu dediğimiz biraz daha küçük mü oluyor?
Evet, evet abi.
İyi maşallah.
Abi buna yirmi.
Oo Veysel hoş geldin.
Doğru öğreniyoruz abi ya. Doğrusunu öğrenelim.
Ha, doğruyu söylüyorum.
Doğru söylüyorsun. Bunlara toklu diyoruz.
Evet. O sevimli kuzu diye abimin bahçesinde. Bu.
Keçi alsak dalı budağı yer herhalde abi.
Varsa tıraşlar.
<laughs>
Tabii canım, bu da, bu damacıya gerek yok. Al dört beş keçi bahçene sür.
Al yeğenim alacaksan iki üç tane al şunlardan. Ortada yatanlar var bak ortada yatanlar var.
Maşallah hepsi.
Büyür onlar.
Hepsi çok iyi. Bunların türü ne oluyor abi? Türü ne bunların abi?
Merlos merlos.
Yani ırkı merinos, merinos mu?
Merinos da var, kuyruklu da var.
Bafrakıcı.
Mesela ne yapıyorsun?
Hadi gidelim.
Hadi. Ay şu kuşun davarı da. Senin davarı mı öyle yükledi?
Ha, şimdi şunlar merinos herhalde.
Hacı, bunların dediği değil şu önü yukarı. Ortada. Ortada öten de daha.
Hayır, yüzü kara olan dişi değil.